Atan taraf şimdi derin oynadı savunmanın arkasına. Okan topun kontrolünü sağladı. Kaleci Bora yerden gönderdi. Recep kayarak müdahale. Şimdi Kemal'de kaldı. Sedat bindiren Mertcan var. Şimdi ona doğru derin top. Recep'e de Mertcan'a da gelmedi o top. Kaleci Aykut'ta kaldı. otuz beşinci dakika. otuz ikinci dakikada Kemal'in attığı golle bir sıfır öne geçmişti Menemen Futbol Kulübü. Skor üstünlüğünü koruyor. Dijilan bıraktı Oktay. Uzun oynadı. Sağ tarafta bindiren Batuhan. İlk kontrol iyi. Önü kapandı. Mertcan karşıladı onu. Demir oynayacak Batuhan. Pas açısı aradı. Eksen etrafında döndü. Son olarak top Batuhan'dan dışarı çıkıyor. Taç Menemen Futbol Kulübü'nün. Yardımcı hakeme itirazlar vardı. Ahmetli futbolcular ve taraftarlardan tacın kendilerinin olduğu yönünde taç kullanıldı. Uğur. Döndü geriye Aykut. Onun pası Uğur. Ortalan Oktay. Sağ tarafa Batuhan. Feyyaz. Düzeltiyorum, Yılmaz. Çıkar Yılmaz. İyi çıkarttılar o noktadan Yusuf Tursun. Bıraktı sağda bindiren Batuhan. Yerden gönderdi. Son bir müdahale Feyyaz'dan. Köşe vuruşu Ahmet'in. Sağ taraftan etkili gelmeye çalışıyor Ahmet en çok da o bölgeyi kullandı. Dijan topun başındaki isim. Savunmadan Veli ve Uğur da çıktı. Geçtiğimiz maç ikisi de gol kaydetmişti. Dijan gönderdi. Ön direk Yusuf arkaya aşırmak istedi. Sekti savunmadan bir kafa Yılmaz. Kemal. Şimdi Berk İsmail. Şık bir vuruş denemesi çerçeveyi bulmadı. Kale vuruşu Menemen Futbol Kulübü'nün. İç sahada Menemen Futbol Kulübü sekiz maçta iki galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı sevgili futbol severler. dokuz puan toplayabildi. İç saha performansıyla on altıncı sırada gözüküyor Menemen Futbol Kulübü. Kötü bir performans olarak kayda geçti. Fakat şu an bir sıfır önde ve önemli bir maçta önde. Berk İsmail bıraktı Dijan. Topun kontrolünü sağladı.
Yanında Taner. Düzeltiyorum, Erkan. Açısı kapandı. Uğur. Şimdi oyunun yönünü sağa çevirmek istedi. Orta alanda Yusuf. Bıraktı Yılmaz. Sağda Batuhan bindirdi. Yerden oynadı Yusuf. Ceza sahası içine girdi. Son müdahale Onur'dan. Berk İsmail'den önce dokundu. Taç Ahmet'in hemen kullanıldı. Veli. Veli'nin pası Uğur. Kısa oynadı Dijan. Tekrar Uğur. Erkan gönderdi ileriye. Taner'den önce İsmail. Taç Ahmet'in. Erkan gönderdi. Berk İsmail iyi indirdi. Şimdi Taner şut şansı. Taner'in şutu kaleci. Bora dakika otuz dokuz. Bir kez daha kaleyi yokladı. Ahmetliler. Ahmetli futbolcular. Taner şutunu çekti. Kaleci Bora başarılı. Bir futbolcu yerde Menemen Futbol Kulübü'nde. Oyun durduğu pozisyon sonrası hakem de o noktada Burak Demirkıran sağlık ekibine şu anlık ihtiyaç duymadı. Şimdi çağırdı sağlık ekibini. Mehmet Ali Kurt, Kurt için düzeltiyorum. İşte dakika otuz ikiye dönüyoruz. Burada Sedat bıraktı. İsmail'in çok güzel ortası. Müthiş vurdu kafayı. İsmail Rüzgar. Tam bir golcü vuruşu. Beşinci golünü kaydetti ligdeki ve takımını da bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı. Geçtiğimiz sezon muazzam işlere imza atmıştı Kemal Rüzgar. Şanlıurfa takımıyla geçtiğimiz sezon üst lige yükselmişti. Sezon başında Menemen Futbol Kulübü'ne katıldı. yirmi beş gol kaydetti Kemal. Bu maçta da ortaya koydu golcü kimliğini, golü kaydetti. Mehmet Alp'in oyun alanındaki tedavisi tamamlandı. Şimdi kenara geldi Mehmet Alp. Hakemin hava atışıyla oyun kaldığı yerden sürüyor. Top kaleci Bora'da. Bora uzun oynadı. Sedat'tan önce Erkan Menemen Futbol Kulübü'nün.
Serdar Bozkurt'un öğrencileri. Ligde en fazla galibiyet alan üç takımdan biri. En az mağlup olan iki takımdan biri. En az gol yiyen üç ekipten biri. Birçok iyi istatistiği var. Kemal iyi korudu topu. Tek pas yine Kemal. Oyun alanında tutamadı. Taç Ahmet'in. Bu arada hakemin eli cebinde, sarı kart Kemal Rüzgar'a. Mücadelede kırk birinci dakika.
Menemen Futbol Kulübü'nde sarı kart gören oyuncu dokuz numara Kemal Rüzgar.
Ceza orada çizgi dışında yaptığı hamle sonrası sarı kartı gördü maçın hakeminden Burak Demirkıran. Sarı kartıyla geldi o bölgeye. Taç atışını Ahmet kullanacak. Hemen kullanıldı. Uğur. Onun pası orta alan Diclan. Topla birlikte çıktı. Onu kapatma çabası Recep'ten. Çekti topu. Kısa oynadı Oktay. Bıraktı Veli. Yerden çizgiye Batuhan. Onun pası kısa. Tekrar Batuhan topla birlikte iyi hareketlendi. Son bir müdahale kısa düştü. Atak Yılmaz. Çizgiye kadar taşıdı topu. Köşe bayrağına sıkıştı. Yılmaz bıraktı Batuhan. Geriye dönmek zorunda kaldı Oktay. Oktay'ın pası geriye Veli. Uğur. Sedat'tan baskı. Uğur riskli hareketler. Kemal yerde kaldı. Hakem devam dedi. İtirazlar var. Hakemine oyun sürüyor. Kemal yerde. Batuhan şimdi bıraktı. Hakem o noktaya gidiyor. Bütün Menemenli futbolcular. Hakem Burak Demirkıran'ın başına geldi. Az önce sarı kartı gören maçtaki golün sahibi Kemal Rüzgar yerde. İtirazlar hala sürüyor maçın hakemi Burak Demirkıran'a. O da Uğur riskli hareketlerle savunmadan çıkmaya çalışmıştı. Kirli mücadelesinde yerde kaldı Kemal Rüzgar. Batuhan da topu oyun alanına dışına göndermişti. Şimdi oyun kaldığı yerden devam edecek. Ahmetli taraftarlar bin kişilik kontenjanı vardı. Ve stadyum çevresindeki evlerin tepesinde de maçları izleyen Ahmetli taraftarlar ve Menemenli taraftarlar var sevgili futbol severler. Şu an kadraja yansımıyor fakat orada da kalabalık bir grup var. Ahmet'i destekleyen birçok taraftar İzmir'e geldi. Tribünlere sığmadı.
Oyun sürüyor. Veli bıraktı Batuhan. Kısa oynadı. Dijdan geriye döndü. Rahat döndürmüyor rakibini Menemen Futbol Kulübü'ndeki futbolcular. Batuhan Yılmaz topu koruma çabası, kendisinden çıktığı top. Taç Menemen Futbol Kulübü'nün. Taç atışını Orhan kullandı. Şimdi ileriye Kemal. Sadece santraforda değil her bölgede oynuyor Kemal. Orhan uzun oynadı. Topun olduğu noktada Sedat. İlk hamlesi. Erkan karşıladı onu. Sedat geriye döndü. Bir hata İsmail'den Yusuf. Şimdi etkili gelebilir Ahmet. Son bir müdahale. Sekti Orhan'dan. O noktada Yılmaz. Batuhan bindirdi. Ona doğru Batuhan dış tarafa çıkardı. Berk İsmail. İyi döndü Berk İsmail. Onu kapatan Feyyaz. Bir faul beklentisi vardı. Oyun sürüyor. Ahmetli futbolcularda kaldı. Bir müdahale. Mertcan'dan. Şimdi orta alan kazanılan top. İyi çıkıyor şimdi Menemen Futbol Kulübü. Okan. Sağda Sedat hızla bindirdi. Ona doğru Sedat. Topun kontrolünü sağladı. Bıraktı Okan. Tekrar Sedat. Aldı soluna. Açtı ortasını. Sekti savunmadan. Dış taraf Okan şutunu çekti. Savunmadan da seken top kaleci Aykut. Kontrata yine iyi çıktı Menemen Futbol Kulübü.
İlk yarının sonuna en az iki dakika ilave edilmiştir.
iki dakikalık ek ilave süre ilk yarının sonuna. İleriye doğru bir top. Şimdi Yusuf hareketli. Bir anda hızlandı. Feyyaz'dan kurtarma çabası. Feyyaz orada hamle yaptı. Maçın hakemi topa dedi. Faul beklentisi vardı. Oyun sürüyor. Orhan. Topla birlikte iyi çıktı. Mertcan açık göz. Mertcan orta alan. Mertcan'a yapılan hareket faul. Serbest vuruşu Menemen Futbol Kulübü kullanacak. Mücadelede kırk beş artı birinci dakika, iki dakikalık uzatma verilmişti. Bu sefer de Ahmetli futbolcular az önceki Yusuf'un pozisyonuna itiraz ediyor. Orta alandan serbest vuruşu Orhan Yıldırım kullanacak fakat diğer bölgede Yusuf Tursun yerde kaldı. Genç oyuncu. Hakem o noktaya gidiyor. Ayağa kalkamadı Yusuf. Mücadelenin ilk yarısının son dakikaları içindeyiz. Dakika otuz ikide Kemal Rüzgar takımını bir sıfır öne geçirmişti.
Şimdi Yusuf ayağa kalktı. Herhangi bir ciddi durumu yok. Serbest vuruşu Menemen Futbol Kulübü kullanacak. Topun başında Feyyaz. Artı iki verilmişti ve o sürede geride kaldı. Her an ilk yarının son düdüğü gelebilir. Feyyaz ileriye doğru gönderdi. Karşıladı Dijlan. Topla birlikte çıktı. Yerden göndermek istedi. Uzaklaştırdı Menemenli futbolcular. Orta alan Veli. Geriye Uğur. Burak Demirkıran her an ilk yarının son düdüğünü çalabilir. Uğur orta alana gönderdi. Dijlan ilk kontrol. Recep kapatma çabasında. Batuhan yanında Yılmaz. Batuhan çekti. Geriye döndü ve ilk yarının son düdüğü. İlk yarı bir sıfırlık Menemen Futbol Kulübü üstünlüğüyle tamamlanıyor. otuz ikinci dakikada Kemal Rüzgar'ın kaydettiği golle devreye bir sıfır önde giriyor ev sahibi ekip. İkinci yarıda tekrar Filbox ekranlarında görüşmek üzere.
Tekrar al. Ben söyledim sana. Ama oyun hızlı çekeyim. Tamam tamam. Orada Yusuf kaldı.